Herkese merhaba arkadaşlar. Tam bugün Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ha, aslında seriye devam edeceğiz ama hmm, bir sorun oldu. Sorunu hemen açıklayayım. Ee, oyun e, bozuldu neredeyse. O noktaya kadar getirdi kendini. Bir de bir dakika bir şeye bakacağım. Şöyle şöyle alalım, tamam. Oyun manyadı. Ee, hani en son bir tane maden değil de orada lav akan bir yerlerde kalmıştık. Oradan ben gittim çünkü hiçbir şey yokmuş ama ee, oyun kendi kendine malca yerlerde başlattı beni ve düşe düşe öldüm. O yüzden ben de hemen delirdim tabi, itemlar falan aldım. Yani kusura bakmayın. Modlarla alakalı bir şey olmadı ama. Şimdi en son e, bizim yemeğe ihtiyacımız var. Yemeklerim falan da her şey gitti. Çakmak yapalım artık, ne işe yarayacaksa yapalım. Hmm, ha ben size skin'i göstermedim bu arada. Şöyle. Bence güzel oldu, şöyle arkadan görünüm de. Şöyle. Yani tam bir creeper havası ama. Ha şunu da açmayı unutmuşum. Tamam. Ee, tamam. Bu bölümde ne yapacağız? Artık madene gideceğiz. Madende aslında yeni madenler bulmayı düşünüyorum çünkü e, bu madenlerde hiçbir şey yok ve çok güzel bir haberim var ama öncelikle oyunun sesini kısmak istiyorum. E, geçen videoları bilirim de sesim çıkmamış neredeyse. E, çok güzel bir haberim var arkadaşlar. E, Mobizen for Samsung'a bir e, güncelleme geldi ve o güncellemeden sonra oyunlar artık hiç kasmıyor, yani kasmadan video izleyeceksiniz arkadaşlar. Ee, kasan arkadaşlara cevap buradan da. Şimdi altınlar pişsin. Böyle bir tane koyalım şöyle. Gidip birazcık daha ağaç keseyim. Abi bu oyun var ya manyak ha, modlu survival delirdi anasını. Kapıya bir kere tıklıyorum açılmıyor. Ee, basılı tutuyorum öyle açılıyor. Ne kadar manyak lan. Hmm. Benim abi maden bulmam lazım. Acaba taşınsam mı ne yapsam lan? Ne bileyim böyle başka yerlere göçmek etsem diyecektim ki oradaki ne? Evet bulduk. Ama öncelikle evimden yemek almam lazım. Onu almam lazım. Bunu almam lazım. Her şeyi almam lazım. Artık Enderman de orada ışılıp duruyor. Ee, domuz katliamına girmem lazım. Yani katliam yapmam lazım. Bayağı bir yani orası derin gibi gözüküyor. İnşallah da öyledir. Çünkü e, elmas bulmak istiyorum. Ya sen nereye geliyorsun kardeşim, nereye ya?
Patla. Şimdi git. Neyse. Ee, bu bölümde şuraya gideceğiz. Ananın al, gel lan. Gel lan. Nerede lan bu? Evime girme. Neyse gidip e, yemeklere bakayım. Güzel. Ee, şunlar da pişsin. Burada inek görmüştüm. Onu da alayım. Çok güzel ya, tavuk da var. Gel tavuk. Bu arada arkadaşlar büyük bir tavuktan kesinlikle yüzde yüz tavuk eti çıkıyor. Hani bazen domuzlardan et çıkıyor mu ya? Çıkmıyor ya. Ee, ama tavuklardan yüzde yüz çıkıyor. Bu arada bu videoda sabahın onunda çekiyorum. yedide kalktım bugün. Normalde on ikide falan kalkardım ama bu sefer değişik oldu. Şunu koyalım. Ee, şunu şuraya alalım. Tamam. Şimdilik dört tane e, pişmiş et yeter. Şöyle bir zoom yaparak şuralara bir bakayım. Bir şey var mı? Yok, tamam. Oradaki madene o zaman şu yemek pişti, tamam, hadi gidelim. Odunum var yanımda, güzel, tamam. Her şey hazır. Bir tek meşale yok. Onu da yapalım. Tamam, kaç tane oldu? yirmi sekiz tane işime görebilir. Kapılı kapıyı açtım. Neyse şimdi gidelim. Haydi bakalım. İyi ya, öyle bir yerine denk çıkması iyi oldu. Şimdi şurada demir var. O yüzden burada bu taraftan gideyim mi? Evet, bu taraftan gideyim. Çünkü e, burada lav var. Belki obsidyen yapıp diyeceğim ama o mod var mı diyeceğim. Sanırım o enchant modu silindi arkadaşlar. Hmm. Error verildi etkinleştirirken. Bir daha denerim ama. Şurada demir var. O bir sürü demir var. Tavuk da var. Tavuk. Hmm, oraya şöyle gideriz. Şöyle şuraya bakıp bırakabilseydim abi. Ama ışık açıldı bir. Abi yok, bırakamıyorum. O zaman kolay yöntemle halledeceğiz.
Ee, bu arada elmas olabilir. Çünkü e, çok derinlere iniyor. Yumurta var. Kömür de alalım. Kömür de on tane var. Yani az. Aha, kömür yaparken demir bulduk. İyi şans. İyi ya, bu bölüm birazcık ballı geçti ve benim aslında mutlu, mutlu olduğum şey e, artık videolarımın kasmaması olacak. Çünkü e, eğer video kasarsa yani kimse izlemez. Başka şeyler yapmaz, abone olmaz. Zaten <laughs> daha beş abone oldum ya, beş abone oldum. Yani hem mutluyum hem mutsuzum. Yani beş abonesi olan birisi her zaman mutlu olmayabilir ama ee, bu işler yavaş yavaş oluyor. Kanalı yavaş yavaş gelişiyor tabii ki de. Benim kanalım da inşallah yavaş yavaş gelişir sizin e, abonenizle, like'larınızla. İyi abi buyur. Bunun akıntısı nereye kadar gidiyor lan? Sanırım maden son bulacak. Şuralarda bir şey, hiçbir şey yok galiba. Ya da olmayabilir. Oha, çok karanlık lan. Neyse demir alalım. Demir önemli. Oyundaki en önemli şey demir yani. Elmastan daha da önemli bence. Çünkü elması kazabilmek için demir lazım. Yani o yüzden demir daha da önemlidir. Şu an kaç tane demir var? otuz tane. Isın işlememişti. yirmi yedi tane. Tamam, güzel derken de madenin sonuna geldik. Karşı tarafa gideceğiz. Bu arada arkadaşlar Hunger Games videoları diye ne oldu soracaksınız. Ben de arkadaşlar Hunger Games açılmıyor. Yani açılmıyordan ibaret şey olmuyor. Dünya yüklenmiyor. Ona ben e, size bu videonun sonunda gösteririm ne olduğunu. Yani eğer çözümünü biliyorsanız arkadaşlar, yani biliyorsanız söyleyin. H G videosu çekmek istiyorum. Yani Hunger Games'i ben çok severim. Çok oynuyordum eskiden. Aa, Yani artık internetten dolayı mıdır anlamadım o sorunu da. Nedense map yüklenmiyor ama başka internete bağlandığım zaman yükleniyor. Yani bizim değil smart nokta net. Ee, sadece o internette mi olmuyor anlamadım. Ee, ne yapıyorum ben ya? Yani anlamadım o işlemi ben. Yani çözümünü biliyorsanız arkadaşlar söyleyin. Çünkü ee, H G videosunu atmak istiyorum çünkü. Hunger Games, e, Minecraft yani anayın gel gel gel. Abi burada parti veriyorlar ya. Particiler sizi. Oradan ok atma uç. Dur yemek nerede? Kendi adamına vurdu gerizekalı. Spider ve iskelet. Spider vuruyor, iskelet vuruyor. Spider, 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 iskelet alıyor. Clean up. Neden ben balsızım? Neden? Hiçbir bok çıkmadı buradan da. Acaba sonunu mu göstersem diyeceğim ama daha on dakika olmuş. Ee, yani sonunu göstermeye gerek yok. iki üç dakika kala gösteririz. Birazcık daha gideyim o zaman. Bakalım. Evet, maden. Ya ben sanki var ya Hexxit mod oynuyorum gibi ha. Madenleri çok kolay buluyorum. Oo, nereye gidiyor lan bu? Ya oğlum ananı... O kadar maden havası var diye giriyoruz. Adamın bize yaptığına bak. Bok veriyor bize ya. Ya, ya böyle iş olur mu ya? Neyse arkadaşlar şimdi eve gideyim yatayım. Uyuyayım da orada Enderman var. Onun ama. Bir dakika lan. Onu satayım, burada maden var büyük. Kocaman lan. Dur ben buraya gelirim bir ara. Burayı aklımda tutayım. Şimdi Önder Bey gel, seninle bir hesaplaşmamız var Önder. Önder bana ağzını açma. Kaç vuruyor lan? Ana gözü Ender osurma. Önder Bey öldü. Bak osuruyor. Aa bak kardeşi geldi. Bak iskelet sen ne oradan atıyorsun lan? Araya kaynak yapma. Önder. Bana bak. Gözlerime bak. Öl. Öl senin gerizekalı. Ohoho. Siz nasıl geldiniz lan? Yoktan var oldu.
Ee, şimdi. Ben yatayım arkadaşlar. Size de ne oldu? Ha, size de sorunu göstereyim. Hmm. Eğer çözümünü biliyorsanız arkadaşlar söyleyin. Hemen giriyorum. Ee, bakın Lifeboat S G S G yirmi ne diyor? Tamam. Yani bakın arkadaşlar işte böyle yani. Girmiyor. Girmiyor. Deli olacağım. Azdım artık. Azdım böyle ya. Yani arkadaşlar bu halde lütfen çözümünü biliyorsanız söyleyin ya. Yürü git ya. Yani lütfen çözümünü biliyorsanız arkadaşlar söyleyin yani, minnettar kalırım. O kadar minnettar kalırım ki anlatamam. Çok uyuz bir şey ya. Neyse bir yemek yiyeyim. Güzel. Tavuğu da pişirelim. Demirlere de atalım. Ay. Ee, şuradan bir tane yay yapayım. Ok yapayım. Katniss yapalım. Şu e, domuzları falan öldüreyim. Ben uyumadım mı ya? Uyumamışım. Oradakiler ne lan? Oha! Üç inek bir olmuş. Ee, koyuna kayacaklar. Sen nereye? Sen nereye? Ket. Allah nereye attım ya? Ne oluyor lan? Dur İsmet abinin şeyini yapayım. Ee, arkadaşlar Rulik Game'i de izliyorsanız İsmet abiye de buradan selam. Oltam yok lan. Neyse. Hmm, burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi günler, iyi oyunlar.